Yani. Abi Diyarbakır'a gittim. Çağırdılar hani 800 bin sayı falan çekiyor deyince 800 sayı 1000 sayı nasıl çekilir diye düşünüyor.
Ha.
Öyle bir şey yok. Hatta 800 bin diye konuşuyorlar. Yani yok diyor oğlum 800 ile 1000 arası bir şey yani.
Bilmiyor.
Hani çünkü farkı yok. Gittim bak havaalanından çıktım. İki kişi, birinin elinde Semih Saygıner yazıyor. Gittim merhaba dedim. Adam böyle baktı bana. Dedi kardeş hele bir dur ya. Ya benim olma ihtimalim yok diye düşünüyor.
Sana dedi değil mi?
Şehir efsanesi böyle almış yürümüş. Bir adam gelecek. Gele gele bir çocuk geliyor ya. <laughs> Dedim benim ya. <laughs> Tamam. Ya dedi kardeş hele bir dur ya. Ya diyorum vallahi benim diyorum ya. Tamam mı? Çıkardım nüfus kağıdı gösterdim abi.
Anasını
<laughs> Ya diyorum vallahi benim. Aldılar beni götürdüler Bismil ilçesine. Hani böyle kovboy filmlerinde falan çalılar böyle uçar ya. Öyle. Kimse yok oğlum. Herkes bilardo salonunda. Beni bekliyorlar. Semih gelecek, 800 sayı çekecek, 1000 sayı çekecek falan görecek.
Ha, göreceğiz.
Abi geldim kapının önüne arabayla. Ya böyle bir dışarı taşmış artık kalabalık. Ve bir uğultu vardı, o kesildi böyle uğultu.
Bir sessizlik var.
Başka bir yani bir şaşkınlığa dönüştü böyle hani bu mu geldi oğlum hani ya nerede çekecek lan bu kadar sayı falan diye.
Oğlum deriz deriz de.
Abi böyle bir sessizlik oldu yani hani bir kandırılmışlık hissi onlarda. Neyse salon sahibi de hemen orada bir usta oyuncu varmış. Onunla maç ayarladı. Kim usta? Fotoğrafçı Şehmus.
Ha.
Abi başladık oyuna. Ben aldım topları götürüyorum yani. O oturuyor böyle 100, 200, 300 toplar hiç ayrılmıyor. Bak sayıları böyle sayıyorlar bak etrafta. 101, 102, 103, 104, 105. Tebeşir sürüyorum. Bak şimdi böyle bakıyor bana. Tekrar eğiliyorum. 106, 107, 108, 109. Tekrar bakıyor bana. Bir ara göz göze geldik böyle yaptı bak bana. Yani daha ne diyeyim ben sana. Neyse sayı böyle 350-400 oldu.
Var mı ya?
Şehmus kalk sen yerinden. Benim o yan yana götürdüğüm toplara bir koydu eliyle böyle. Dedi oğlum doğru düzgün oyna ya. Tabii adam sinirlendi çünkü haklı yani hep bu oynuyor falan diye sinirlendi çıktı gitti. Kalfayı da dükkana oturtturmuş. Dükkan boş kalmasın diye. O da meraklı bilardo gelememiş, görememiş ya. Usta demiş nasıl? Demiş oğlum hele get ya. Herif çobandır oğlum demiş. Topları önüne katı götürü şerefsiz. İşte benim meslek orada geldi.
Ya sen aslında bir çoban.
Çoban Semo.